Bir daha hazır versene sen. Ha, tamam verdi şu an. Bir skev olarak girelim.
Tamam.
Bir skev olarak girelim önce.
Abi o nasıl bir iş lafı ya? Siker mi gel? <laughs>
Bak bak. Şimdi skev olarak girdik. Bot olarak girdik oyuna.
Vay be.
Şimdi burada da gerçek player'leri avlayacağız. Yani oyundaki şu an gerçek player'ler var. Onları öldürmeye çalışacağız.
Hadi bakalım.
Doğdun mu?
Doğdum.
Ha, buradasın bak.
Bir dakika. Şuradan kırmızı açalım mı? Tamam.
Tamam gel.
Tamam, buradayız değil mi? Güzel.
Aynen, aynen. Neredeyiz şu an? Ha, tamam en sondaymışız. Şöyle gidelim böyle markıma doğru.
Bunun PC sürümünde takım arkadaşının üstünde numara mumara yazmıyor. Orada nasıl tanıyorlar takım arkadaş?
Yok yok. Ses kasarak. Bak burada kutu var.
Abi kendi takım arkadaşını nasıl tanıyor adamı?
Al işte. Ses kasıyorlar.
Aldım.
Onlar artık profesyonel olmuş adamlar ya. Ses kasarak oynuyorlar.
Ses var sanki. Ulan şapkayı niye aldık?
Yok sikev o.
Bir dakika, ben mermisini almadım bunu.
Al al sıkıntı yok.
SKS'in mermisini 7.62 buldum. Evet. Şarjörü yok ama. Neredesin?
Benim silahın mı şarjörü yok?
Aynen.
Bak burada full bir tane bot var.
Aha adam var.
Öldüre. Bot bot o bot o.
Bot mu bunlar?
Aynen bot.
Mermi bitti.
Aa, çok kötü yerde sıkıştık. Dur bakayım.
Şimdi gerçek oyuncuları da aha.
Ölme. Ölme adam var ölme.
Aynen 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 aynen. Dikkat edelim.
Biri daha öldü.
Bu arada öldürdüğümü anlamıyorum ha. Öldü mü ölmedi.
Mermim bitti silahta.
Bende de bitti.
Öldü mü?
Yok. Mermim bitti. Ne yapacağız?
Benim de bitti.
Ne yapacağız?
Dur şurada bir kutu var. Kutu var alabilirsem. Dur gösterme. Vurmasın seni. Tamam.
Yok tamam.
Öldü tamam. Bir de solda var. Canım çok gitti ya. Aha nereden sıkıyor?
Canım çok az ya.
Can verebilirim. Nasıl veriliyor onu da bilmiyorum gerçi ama.
Yok yok. Var mı sende kit?
Var. Ama mermi yok.
Adam burada. Mermin var mı?
Mermi yok. Bakıyorum.
Lootlan bir yerden de. Tamam ben.
Tamam, pompalı buldum.
Şurada hemen adam solumda.
Tamam, bir saniye. Nerede?
Şurada hemen benim yanımda. Ama o da öldü, o da öldü. Can var mı? Ama ben çok kötüyüm ya. Her yerimi kırıp biçtiler benim.
Var var. Nasıl atıyoruz ki çantadan yere dur.
Attım.
Heh.
Çantaya çıkar, yere atma tuşu var.
Attım.
Tamam eyvallah. Her yerimi kırdı bunlar ya.
Sen acı çekiyorsun zaten.
Aynen öyle.
Ben bu arada mermim takılı mı? Değil.
Sağda ses var. Ha, adam var. Sağda ses var. Dikkat et.
Aha, gördüm.
Beni vurdu.
Tamam. Sen öldün mü?
Ben öldüm. Ben zaten sıkıntıdaydım. Sen oyna, ben seni izliyorum.
Benim ağzıma sıçtı ya. Ama öldürdüm ben onu.
Aynen. Tamam, iyi yaptın. Keşke canı basmasaydım ya. Mermilerin yok. Ha.
Aynen, mermilerim yok. Ben de öleceğim muhtemelen.
Aynen aynen. Oyuna sadece elimiz alışsın diye girdik ya. Sıkıntı yok.
Aynen.
Şimdi yine tekrar yeni oyuna gireriz. İşte bunda kaybın olmuyor. Oyunu öğreniyorsun. Oyun sana silah veriyor, mermi veriyor, zırh veriyor. Gir oyna diyor.
O değil de SKS'in yerine şunu alayım. Tabancanın yerine bunu alayım. Ulan ama buraya bu adama bakana kadar bir sürü şey.
O kanka boss'u öldürmüşüz. P90 mı aldın?
Aynen P90.
Boss'u öldürmüş.
Boss mu öldürdük? Allah Allah.
Hı. Ya aynen ondan bizi parçaladılar ya.
O değil de ben can çekişiyorum. Bunda sağlık mağlık da yok adamda.
Kutulara bak belki bulursun ya. Her yeri araştır. Yelekleri falan araştır. Bulursun illa ya.
Öyle yapıyorum. Parasını marasını aldım. Bir şeyler aldım ama. Bunlar ne olduğu konusunda fikrim yok da bakacağım şimdi ya.
Kanka bu oyunda boş bir şey yok. Bütün her şey işe yarıyor yani. Görevlerde yarıyor, takaslarda yarıyor.
Ya silahlara mermi koyamadım.
Merminin üstüne tıklayıp şarjörün üstüne tıklaman lazım mermin varsa.
Dur tamam tamam. Dur. Oğlum niye katamıyorum ya? Çok enteresan. P90 işte. Seç.
Ne yapamıyorsun?
Koy. Vallahi iliştiremiyorum. Bir şey oluyor.
Ben şu an seni göremiyorum da.
Neyse can çekişiyorum. Şundan mama mama muma yiyeyim. Mama muma.
Diye bakalım açsan. Diğer kutuları da aç belki olur bak.
Tamam tamam bakacağım dur. Önce sağlık mağlık içeride full kit yap.
Heh, tamam. Bunu yaparsan iyi olur bak. Bu şimdi seni hızlı yürütür.
O değil de P90'a şarjörü var. Koyuyorum kabul etmiyor niyeyse anlamadım.
Diğerini çıkar öyle dene.
Dur bir saniye tamam mı? Şu sağlığımı bir yerine getireyim de ölmeyeyim dışarı.
Aynen aynen. Sıkıntı yok.
Dışarıda ölmeyelim.
Aynen aynen. Sağlığını getirelim.
Bütün her yerimizi kırdı adam ya.
Beni paramparça etti ya. Ha sen kolunu mu tamir ettin? Keşke bacağını etseydin ya.
Onu nasıl seçiyor muyuz? Ben direkt hapa mapa dokunuyorum.
Aynen.
O kendisi bir şeyler yapıyor orada.
Yok. Seçebiliyorsun, seçebiliyorsun.
Nasıl seçebiliyoruz? Ha şurada.
Çantaya tıklayıp hemen ikincisinde senin şey var.
He tamam tamam tamam.
Kutusu var.
Tamam. Tamam. Anladım böyleymiş.
Neyse böyle biraz yavaş yürüyeceksin ama inlediği zaman ağrı kesiciyi çak.
He.
Ya sende sağlık varmış işte.
Sağlık var. Şeyden aldım o da. Adamdan aldım.
Ya adam player miydi?
Aynen.
Öldürdün.
Tabii. Kendi itemlarını aldım adamın.
He tamam tamam. Ha iyi yaptın tamam. Ya sen P90'ı da mı ondan aldın?
Evet. <laughs>
Ya o boss öldürmüş o zaman.
Şimdi bak çantamı açıyorum sen görmüyorsun. P90 şarjörü var.
Yok ben görmüyorum.
Zaten var diye mi acaba Yapalım.
Aynen, onu çıkart istersen. Şarjör doluysa değiştirmeyebilir.
Ha ben aha tamam taktım herhalde. Bilmiyorum.
Tamam.
Emin olamadım.
Ha,
Bir saniye. Bir şey.
değiş taktın şu an.
Oğlum ben bu oyunu tanıyana kadar oyun bizi 2 yıl geriye götürecek herhalde. AK'nin mermisini şuraya kat.
Ben bu oyunda sürekli adamlarla eşit olmak için sürekli video izliyordum. Sürekli oynayanları. Hani nasıl yapıyorlar, ne yapıyorlar. Oyun bir de çok hardcore, çok yavaş oynayacaksın oyunu. Böyle hızlı PUBG gibi değil.
Evet bu şey değil ki PUBG Mobile gibi koş sık kaç değil ki bu.
Tam bunda pusa pusa yavaş yavaş info alacaksın. Kim nerede, ne yapıyor.
Aynen. Tamam çözdüm olayı ya. Nasıl şarjörü yerleştireceğimizi falan. Çözdüm.
Ya Çince olduğu için sıkıntı. Ama sana Translate bir program önereceğim, tamam mı? Onu da çok rahat oynarsın. Bütün oyunları çok rahat oynarsın.
Yok bende kalemim Çince çevirme özelliği var ya. Program gerek yok.
Ya oyun üzerinde çeviriyor mu? Ya şu an oyun açıkken çeviri yapabiliyor musun?
Tabii. Tabii kalemimi üstüne tutuyorum Samsung'un.
Ha iyi o zaman.
Çince ise Türkçe'ye çevir.
Ha, anladım tamam. Bunda da bir düğmeye basıyorsun, otomatik çeviriyor.
O AKM varmış lan.
Al al. Bendeki loot'ta vardı hakem. Benim loot'u da al.
Senin loot herhalde bu AKM zaten.
Aynen. Aynen hakem bendeki loot'ta.
M90. AKM mi iyi M96 mı iyi?
AKM şu an oyunun en iyi silahı AKM. Sağda ses var.
Ama mermin yok ki.
Sağda ses var.
Mermin yok.
Sağda ses var. Ha, tamam bu tam şeymiş.
Aynen aynen aynen. Bot.
Yok yok bot. Sağında var sağında.
Allah. Bir dakika. Ses nereden geliyor? Buradan bir yerden. Bot bu da herhalde.
Solunda hemen. Aynen. Bot bot.
Ama görüntüm yok.
Önünde.
Allah sıçtık. Mermi yok.
Şarjör mü? Ufak silah al. Ufak silah al. Ufak
Öyle yapacağım.
tabancayı al.
Onda da mermi yok herhalde.
Var var.
Varmış tamam. Güzel.
Tamam onunla. Lootlara bak ya. Bulursun şarjör falan. Hepsini al. Bir de oyunu oynayacaksın yani. Oynamayınca olmuyor. Sürekli oynaman lazım.
Abi sürekli oynayıp bilmen lazım yani. Şimdi
Aynen öyle. Yoksa sıkıntı.
M9
Ama ben senin yerinde olsam bu oyuna biraz yoğunluk gösteririm bak. Senin için çok iyi olur. İçeriği çok dolu dolu.
G17.
Bir dakika, ben AKM'nin mermisi yok. Sende yoktu değil mi? Tekrar alayım ben.
Şu iler sağda var. Sağda sağa git istersen mermisi var. Sağ tarafta bir kutuda var.
<clears throat>
Yani sağında olması lazım AKM'nin mermisi. Şu arabanın arkasında hemen. Ya kamyonun arkasında.
Bakıyorum ya.
Yok sıkıntı yok, takıl ya, loot yap, bir şeyler yap.
AR-10 556. Abi o değil de bunu mermi yok. Heh, şu varmış pardon. Hangisi sağ dediğin? Arabanlar.
Aynen kamyonun arkasında bir kutu vardı burada. Dur bakayım. O zaman diğer tarafta. Diğer tarafta da kamyon var ya. Aynen o tarafta. Git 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 git. Önünde bak açık. İki aracın arasında. Bunlar değil ama neyse bunları da lootla da.
SKS. Bakılmamış ya, bakayım.
Yok yok bak.
Bak 7.62 var. Aldım. Benim hala sakatım ha.
Yo iyisin ya, en azından koşabiliyorsun. Siyah olunca hiç koşamıyorsun, yürüyorsun biraz.
Koşabiliyorum da sağlık uygulayabiliyor muyum? Şimdi bende mermi yok abi, mermi.
Sen sağa git istersen bak sağ tarafta AKM'nin mermisi var şu iki arada aynen. O kutuda olması lazım AKM. Mermisi, şarjörü falan vardı, almadım ben aceleden.
Aynen AK şarjörü. Tamam bu AK.
Aslında sen çok zamansız bekleyip beraber sıksaydık hiç bu kadar hasar almazdık biz. Sen adam sandın herhalde, değil mi?
Aynen.
<laughs> Bottu onlar.
Şimdi bu AK mermisi buna oluyor mu? Oluyor, tamam. Güzel.
Oluyor oluyor ya.
G17 mermisi ne yapayım?
Bence sen şimdi çıkış yap. Zamanın azalıyor. 9 dakikan kaldı. Haritaya bak, en yakın çıkış neredeyse.
9 dakika içerisinde çıkmazsam şey oluyor mu? Kaybediyorum değil mi üstümdekileri?
Loot falan gidiyor. Loot, aha, loot falan hepsi gidiyor.
Doğru.
Benim çıkış
Bir de şey yap. İşine yarayanları direkt depona at. Diğerlerini satarsın. Üstüne basarak sat.
öyle yapacağım.
Mesela AK'yi falan depoya kaldır. Kullanırsın sonra.
Oğlum biz zaten buradan geldik. Niye dolandık? Ulan koşamıyorum, yoruldum. Arabaların bagajına bakamıyorsun değil mi?
Ha, yok. Yok.
Yorgunluğunu gidermek için enerji barım
Baş açılmıyor. Ağrı ya şeyler var. Şırıngalar falan var da. Adrenalin şırıngası falan.
çikolata falan da var değil mi?
Valla onlar çok doldurmuyor da genelde şeyler adrenalin falan var. Şırınga o etki ediyor. Hızlı dolmasını sağlıyor. Ya ağrın falan olunca işte ağrı kesici geçiriyor.
Oo, grafikleri gayet iyi ya. Şuna baksana abi.
Acayip güzel, acayip çok iyi.
Hı hı.
Botlara sıkmayın, sana sıkmazlar yani korkma. Ya gerçek player'lara sık da botlar bir şey yapmıyor.
İşte tamam da oyuncu bot olup olmadığını anlamak biraz zaman alacak. Bot sanıp adama sıkmayacaksın, adam sana sıkacak.
Aynen aynen. Ya belli ediyor ya iki tane silah olunca sırtında anla ki o player. Genelde iki silah taşıyorlar ya.
Ya şu ot detaylarına bu kadar yoğun ben bitki örtüsü hiçbir oyunda görmedim işin açıkçası.
Acayip güzel oyun. Ya bu oyun acayip şekilde tutulacak yani. Gerçekten çok iyi tutulacak. Bir de yapımcılar iyi Tencent sonuçta. Hani kötü oyun yaptıkları hiç olmadı ki adamları.
Aynen.
Buradan çıkamıyorsun. Bir dahakine git istersen.
Niye? 3
Üçe git.
3'e gidiyorum zaten.
Ha, demin gittiğin yerde de çıkış vardı da çıkamadın.
Hah, hangisi gel?
Git git bot hiç vurma.
Bot mu bu ikisi de?
Bot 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 karışmıyor.
Önümde de biri var.
Gördüm gördüm.
He, sırtında silah yok diye diyorsun.
Aynen onlar bot ya hepsi.
O zaman hiç karışmıyor.
Yok yok, karışma geç. O sıkar sana. Birine sıkarsan hepsi sıkmaya başlar.
Ben buna klavye mouse bağlayacağım, bakacağım olacak mı olmayacak mı ya.
Ben bağladım da mouse'un oluyor oluyor da mouse'un sensitivity'si hoşuma gitmedi diye oynamıyorum.
Oluyor mu?
Ya ben ayarlayamadım.
Ben deneyeceğim ya. Bende de var da bir deneyeyim dedim. Olursa klavye mouse oynarız. Gerçi bende oyuncu telefonu var. Tetiklerin falan hepsi var da üstünde. Sıkıntı yok da.
Oğlum nereye girdik tarlaya? Gül tarlası.
Görüyor musun grafikleri ya? Acayip bir şey ya.
Ben
Sen ne zaman şey aldın beta'ya?
beta'ya daha son sezon 2 testiyle katıldım. Sen?
Tam mesaj falan mı geldi?
Yo. WeChat'i girdim. Hiç umudum yoktu. Bir baktım kullanıcı ismimi kabul etti.
Yemin ediyorum benim nasıl oldu biliyor musun? Sabah kalktım sen videoyu açtın tamam mı? Ulan dedim dur bir de ben deneyeyim dedim. Ha ben de 2-3 sezondur başvuruyorum ama ismim çıkmıyor bir türlü. Bir başvurdum beni de aldı içeri. Sana o gün çok dua etmiştim Ersin bak yemin ediyorum.
He, işte tam o gün demek ki kullanıcı kaydı alınıyordu. Sonradan bitti.
Aynen.
Evet, oyunumuzu
Aynen öyle. Beni de kabul etti.